Domatesler yolmadı. Hani neredeymiş domatesler? Domatesler yolmuş atmışlar.
Bilmem cahil oğlum Bastın mı?
Tünnenleri Salih İreliyon durmuş Samidanya'ya gitti şeye çalışmaya, Salih de Encoklu Bekir'in karısına gitti. Diyormuş ki ne yapıyor ne diyor anan ne edince ne yapsın ha teyzem var diyormuş Tuğçe'ce. İlle beni bir diyormuş kozlara geçen sene yazdan da gelmişsin de. Ben göremedim diyormuş onu pek karısı pek özledim ille bir ben onu göreyim diyormuş. Geçen Yalnız de otmaya gelmişler bir akşam o zaman diyor o da buradaydı ya bu da.
Hep sordu teyzemi, dayımı, dedemi.
Niye diyormuş yeğenime diyor. Ben ona bir besmele diyorsun demek ki seviliyordu yani. Baksana hep manayı besmele kardeşlerine koy. Karı boyuna bunun derdinde boyuna soruyor o şey.
Bir götüreydiniz be.
Kız şeyin kız Bekir'in karısı Hatice Hatice. İlle bir ben onu görüyor.
Onun neyi oluyordu bu?
Kardeşi ya kız ikisi Kadriye'nin ikisi bacılı ya.
Kadriye ile bacı.
Ha. Ey bilmeyle cahil.
Ne olursunuz diyorum bir haber edin de diyorum bir göreyim ben onu pek karısı pek özledim diyormuş Salih'e.
Bak benim.
Niye diyormuş ellerin ablan gibi gelmedi diyormuş.
O gün bana dedi hiç resmini göstermesi de aklıma gelmedi vallahi.
Benim ha şu küçük gelin de bak.
Ablam fenaydı
Ankara'da
2-3 gün önce.
diyormuş.
büyümüş büyümüş. Kuru çayla mı mesela? O da bir şey bilmiyor.